Kamboçya'dan selamlar arkadaş. Burası Siem Reap, Kamboçya. Burada bulunan e, bazı tropikal meyveleri tanıtmaya çalışacağım sizlere. Tabi bazılarının ismi belki Türkçe'de olmayabilir de veyahut da anlaşılmayabilir. O derecede bizim için yabancı meyveler var burada. Başlayalım. Şu aslında bilinen bir şey aslında yani ama birçoğumuz yine bilmemiş olabilir, tadına bakmamış olabilir. Bu bir avokado ama buranın avokadosu biraz bizim kabağı andırıyor. Başka yerlerde daha böyle oval şeklinde olabilir. Ee, şunu bazı arkadaşlar enginar zannediyorlar ama enginar değil bu. Ee, bu da sulu bir meyve. Size bunun ismini e, hemen söyleyeyim. Ee, Cherimoya fruit İngilizcesi. E, Cherimoya bazı yerlerde de Türkçe olarak anona diye geçmişler. Anona. Ee, ama İngilizcesi Cherimoya bunun adı. Birazdan bunu kesip bakacağız. İçi nasıl, tadı nasıl. Bir de burada siyah bir meyve var. Görüyorsunuz, e, üç tane yapraklı e, halde üst tarafı. Üç gül gibi ama rengi bayağı koyu mor veya siyahımsı. Bu burası da alt tarafı. Alt tarafında yine böyle yine delikli gibi duruyor, görüyorsunuz. Ama sert kabuklu bu. Bayağı bir sert. Ee, bunun gibi yumuşak değil. Bu bayağı bir yumuşak. Okey. Bayağı bir yumuşak. Bir de şurada ee, başka bir çeşit meyve var. Bunun adı neydi ya Rabbim ya. Okey. Bunu bu guava. Aslında ben Amerika'da yaşarken e, çok görüyordum, duyuyordum ama heves edip de tadına falan bakmış değilim yani. Bu da guava. Böyle sanki bir çeşit armudu andırıyor. Bu da bir bayağı bir sert. Okey. Şöyle üzüm salkımı gibi şunlar var. Biraz belki bu muşmulayı andırıyor. Ama gerek içi olsun gerek tadı olsun muşmulayla uzak muşmulayla uzaktan yakından alakası yok. Okey. Bir de şunlar var. Aslında bunlar normalde bunlar e, soyulmuş hali, kabuklu hali. Bunların üzerinde biraz böyle dikenimsi kahverengi kabuklu oluyor normalde soyulmamış hali. Bu soyulmuş hali ama ben kokusunu pek sevmedim açıkçası. Kokusunu sevmedim. Ona da yine de bakacağız. Bir de malum Ee, şunlar bu, e, Türkiye'de de e, birçok yerde var. Mesela ben Yalova'da gördüm ve aldım, yedim Yalova'da bunları. Dragon fruit dediğimiz. Bunun bu yani bıçakla kesilmiş hali. Şu da kesilmemiş hali. Yani ejder meyvesi, dragon, bundan dolayı dragon deniyor. Hani böyle kanatlı kanatlı olduğu için. Bu çok faydalı. İçi çok güzel. Aynı zamanda kolesterolü düşürdüğü söyleniyor. Kabızlığa iyi geldiği söyleniyor. Şurada bizim bildiğimiz mandalina ama bizim mandalinalardan daha sert. Şimdi gelelim. Nereden başlayalım? Ben önce şeyden başlayayım, bu dragon fruit'tan. Yani ejder meyvesinden. Görmeyen, bilmeyen arkadaşlar görmüş olurlar. Tadı böyle hafif şekerli, çok aş-, çok şekerli değil. Ee, yani kalorisi çok yüksek değil, çok faydalı bir meyve. Hemen başlayalım. Bıçağı alıyoruz elimize. Önce şuradan şöyle bir kesi yapıyoruz. Okey. Gördüğünüz gibi içinde böyle e, beyaz rengin içerisinde adeta serpiştirilmiş e, noktalar var. Şunu ortadan kesiyoruz. Okey. Ups, kestik. Evet arkadaşlar, içi böyle. Okey. Şunu parmağımızla geçiriyorsunuz. Buradan soyuyorsunuz. İçini yiyorsunuz. Fakat benim merak ettiğim, ben yemediğim, tadına da bakmadım. Ben şunu çok merak ediyordum. Arkadaşlar buna bir bakalım nasılmış. Bir hele bir bakalım. Yani ben de ilk defa göreceğim ha, sizin gibi. Yani üç aydır buralardayım ama hiç tadına bakmış değilim. Evet arkadaşlar, içi bu şekilde çıktı. Gördüğünüz gibi içinde siyah çekirdekler var. Siyah çekirdekler. Tadı nasıl bilmiyorum. Hiç bakmadım, merak edip de böyle bir huyum var benim yani. Pek merak etmiyorum böyle şeyler ama dedim bugün varız yarın yokuz. Buradayken hazır buna ilgili bir çekim yapalım. Hem biz faydalanalım hem de vatandaş faydalansın. Bismillah. Hmm, nasıl bir şey? Sanki çok olgunlaşmış, biraz armutu andırıyor gibi ama biraz kaygan hali var. Biraz etlimsi gibi yani.
Biraz mango tadı da veriyor sanki. Yani armutla mango arası gibi bir şey. Arkadaşlar. Neyse, bunu öğrenmiş olduk. Şunu merak ediyordum. Evet, bu da hiç bakmadığım bir meyve. İnşallah bir kaza maza çıkarmayız. Çünkü bayağı bir sert. Bayağı bir sert. Şöyle. Hmm, bayağı da bir renkli gibi sanki. Tamam. Bunu da hallettik gibi. Aa. Bunun içinden sanki sarımsak dişleri gibi bir şey çıktı. Ve içi böyle. Yani kırmızının içinde beyaz sarımsak dişleri gibi bir şeyler var. Bunun da bir tadına bakalım. Bunun da bir tadına bakalım arkadaşlar. Bak bir taraftan da yani şey gibi, dilim gibi sanki yani. Mandalina dilimi gibi. Allah Allah ya, biraz gerçekten de mandalinayı andırıyor ha, enteresan. Evet, bayağı mandalina gibi sanki. Çok tuhaf. Bayağı mandalina. Allah Allah, enteresan. Hmm. Bak bu beni şaşırttı. İçinden bir de böyle bir çekirdek çıktı arkadaşlar. Evet. Bunu ben giderken götüreyim Türkiye'ye de. Kendi yerinde bir belki deneme yaparız. Hmm. İçinden çekirdek çıktı. Okey. Şimdi gelelim guava'ya. Guava arkadaşlar, ben on sekiz yıl yaşadım Amerika'da. Guava'yı orada görüyordum, ediyordum. Hiç merak edip de var ya. Yani bir tane alayım da deneyeyim demedim yani. Ha, bu armut gibi kesiliyormuş bak. Şöyle armut gibi kestik bunu arkadaşlar. Tadına bakıyoruz. Hiçbir şey, nedir bu ya? Pek tadı tuzu yok bunun. Sanki ham armut gibi arkadaşlar. Evet, bildiğiniz ham armut. Bildiğiniz ham armut. Okey, hiç sevmedim. Şu salkımlara bakacağız. Bunun ben daha önce bakmıştım tadına. Eğer yanılmıyorsam inşallah başka bir şey değildir. İçinden sanki bakalım. Buna da şöyle bir, bir ısırık atalım bakalım.
Ha, tamam. Aslında bak yumurta kabuğu gibi kabuk çıktı bundan. Kabuktan sonra bunu soyuyoruz. İçinden adeta saydam bir meyve çıkıyor. Saydam. Gördüğünüz gibi cam gibi. Onun da içinde siyah bir çekirdek var. Bunun da pek tadını sevmedim. Yani arkadaşlar bunların hiçbirisi bizim o yemişimizin, incir, taze incirimizin tadını tutmaz. Ben kendi bahçemde incir yiyince beni başka bir alemlere götürüyor. Daha burada öyle bir şeye rastlamadım henüz. Cam gibi. Pek tadı da yok yani. Sevmedim. Ama bunlar Kamboçyalılar da çok yiyor herhalde bunu. Çok satılıyor burada. Fakat dediğim gibi şunu çok sevdim ben. Bu dragon fruit burada ucuz. Yani kilosu elli sent. elli sent yani iki tanesi bir kilo geliyor ortalama boylarında olanlar. Tanesi de yirmi beş sente geliyor. Ben daha işte üç ay önce falan, üç buçuk önce Yalova'daydım. O zaman yetmiş lira falan da herhalde orada tanesi. Tanesi. Burada tanesi yirmi beş sent. Burada ucuz yani bunlar gayet. Bol miktarda da yetişiyor. Burada kamyon kamyon taşıyorlar pazarlarda, orada burada. Gelelim şuna. Dediğim gibi aslında keşke bunu kabuklu halinde biraz bıraksaydık birkaç tanesini. Ee, böyle dikenimsi kahverengi sert e, kabuklu normalde ama bu soyulmuş hali. Bu bunun da bir pek hoşuma gitmeyen bir kokusu var. Fakat amacım size çekirdeğini göstermek. Bundan da bir götüreceğim bakalım çekirdeğini. İşte arkadaşlar. Bunun da böyle bir çekirdeği var. Yani pek sevmedim ben yani. Yani bu ejder meyvesinin haricinde şu ana kadar fazla hoşlandığım bir meyve yok. Gelelim avokadoya. Avokado efendi gel bakayım desene bakalım ben. Ben yıllar önce Amerika'dayken yemiştim ama herhalde pek sevmemiştim yani. Tabi aradan yıllar geçti yani. yirmi seneden fazla. Öyle hatırlıyorum yani. Çok da emin değilim tadından. Evet. Şimdi buna bakıyoruz arkadaşlar.
Sanki böyle yağlı, tereyağlı gibi bir şey. Hatırladığım kadarıyla. Neyse ben şimdilik şöyle ucundan biraz alayım. Bunun fazla şekerli olmaması lazım diye düşünüyorum. Aklımda kaldığı kadarıyla. Görüyorsunuz dışı bayağı elime sıvandı böyle çamur gibi. Bundan tost yapanlar falan oluyor zannedersem Amerika'da. Evet. Bu bayağı sebze aslında yani hiç zerre miktar şeker yok içerisinde. Yani meyveden ziyade bunun şeker şey meyve e, sebze olması lazım diye düşünüyorum. Yağlı gibi sanki kaygan, aynen aklımda kaldığı kadarıyla doğru kalmış. Ama yemeklere katık olabilir böyle dediğim gibi yani hiç şekeri falan yok. Hmm. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Mandalinayı biliyorsunuz. Tek farkı bizdeki mandalinadan çok daha sert. Adeta portakal gibi yani. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Umarım, umarım faydalı bilgileri vermişimdir. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.